Başladık mı?
Başladım.
Arkadaşlar merhaba, bugün turşu yapımına e, başlayacağız. Şimdi turşudaki en önemli konu malzemelerin çekirdeksiz olması. Yani bütün malzemelerin en küçüğünden seçmeniz lazım. Bu en küçüğünden seçmediğiniz takdirde turşunuzun içerisindeki büyük çekirdekler turşu fermentasyonu e, anında eriyecektir ve içi boşalacaktır. İçini boşalmasını istemiyorsanız en çekirdeksiz olan e, malzemeyi kullanmanız lazım. E, gördüğünüz gibi e, malzememiz en küçüklerinden seçilmiş. Şimdi bir su e, yıkıyoruz. Bu suyu yıkadıktan sonra biraz sonra çamurunu göstereceğim size. Şöyle bir çamuru gösterelim. Gördüğünüz gibi çamur var. Bunu ayıklarken de şu şeyi e, ucundaki şu püskülü mutlaka çıkartmanız lazım. Yoksa turşunun içerisinde çamur gibi duracaktır. Bunların hepsinin tek tek biraz sonra temizlendiğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bir su yıkadık. Şimdi karbonatlı suda bir on beş yirmi dakika, hatta bir yarım saat dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi en ince boy kalibrede seçtiğimiz havucu şeylerini, kabuklarını mutlaka ayırıyoruz. Bunu çok fazla parçalara bölmeyeceğiz turşuya koyarken. Çünkü çok in, zaten incesinden seçtik. İkiye bölüp turşunun içine koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi kornişon turşunun ayıklamasını yapıyoruz. Burada acurlar var. Gördüğünüz gibi acurlar en incelerinden seçilmiş. Bunları iki su yıkamadan asla kullanmayacaksınız. Bunu da unutmayın. Karbonatı orada. Evet, bu da bir on dakika bekleyecek. Ondan sonra ne var sırada? Maydanoz, sarımsak ve havuça geçeceğiz. Şimdi turşunun olmazsa olmazı acı biber. Bunu ayıkladık. E, saplarını şu şekilde ayırmak lazım. E, ne kadar acı koyacağınız size bağlı. Ama benim ölçüm beş litreye iki yüz gram.
Şimdi iki tane cam kavanozumuz var. beş litrelik. Plastik e, kavanoza, plastik bidona turşu yapılmaz. Çünkü fermentasyonunu bozar. E, bunu da şimdiden söyleyeyim. İmkansızlıklar neticesinde plastiğe yaptım diye bir şey kabul etmiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle cama yapmak zorundasınız. Başlıyoruz. Dur dur. Şimdi beş litrelik iki tane kavanoz. İllaki cam olmak zorunda. Plastik kavanoz. Evet, birinci kat tamamlandı. Bakın içeride şöyle de göstereyim. Evet, bakın görüyorsunuz. Hiç kıpırdamıyor. Bu, bu sıkılıkta olacak. Evet, şimdi dizilimi tamamladık. Gördüğünüz gibi sadece yarım parmak, bir parmak civarı bir mesafe bırakın. Bunun üstüne e, maydanoz koyacağız. Üstüne kapak yapacağız. Şimdi e, gördüğünüz gibi her çeşitten koydum ve gördüğünüz gibi çok sıkı yaptım. Hiç kıpırdama yok. Doğrusu bu. Böyle olmalı. Biraz sonra diğerini de doldurup e, turşu suyu tarifi vereceğim. Evet, dizilimini tamamladık. E, aşağı yukarı beş, on, on beş, yirmi litreye yakın turşu çıktı. Malzemeleri açıklamaya yazacağım. Kaç kilo ne kullandık. Biraz sonra da e, turşu suyuyla işi nihayete bağlayacağız. Evet, şimdi suyu için benim ölçüm şu. bir buçuk litre içme suyu, beş çorba kaşığı e, kaya tuzu, bu silme değil, e, bir su bardağı üzüm sirkesi. Bunları karıştırıyoruz ve e, bir tatlı kaşığı da bal ekliyoruz. E, iyice bal eriyene kadar, tuzlar eriyene kadar karıştırıyoruz. Asla ve asla e, kaynatmıyoruz suyu. E, öyle tarifler var. Kesinlikle itibar etmeyin. Su kaynatılmaz. Bu şekilde e, turşumuzun suyunu hazırlıyoruz. Evet, şimdi sularını dolduruyoruz. Suyun tam tamına dolması lazım. Hava alırsa e, fermentasyon tamamlanmaz. O yüzden mutlaka tam tamına doldur. Hatta biraz da taşırmak lazım. Sonra kapatmak lazım. Evet, şimdi maydanozları gördüğünüz gibi dizdik. Şimdi üzerlerine e, şunu vereceğim. Şöyle. Ve şöyle yapıp üzerine azıcık daha su koyacağım. Hatta bir koyayım.
Bir dakika. Evet. Görüldüğü üzere sıkabildiğiniz kadar sıkın. Evet. İşlem tamam. Evet, turşular bu şekilde neticelendi. Ee, kırk beş gün civarı soğuk, yani evinizin kuzeye bakan balkonuna koymanızı tavsiye ediyorum. Ee, hava görmese çok iyi olur. Güneş hiç görmemeli. kırk beş gün içerisinde fermentasyon tamamlanacaktır. Yenir hale gelecektir. Afiyet olsun.